Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on on altı Şubat haftası kahve fallarınızı yapıyorum Kova Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeni yapmayı unutmayalım. Telefon, yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana yazılı bir şekilde WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımızı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda paylaşarak da büyümemde katkınız olursa çok çok sevinirim. Evet, biraz taşmışsınız arkadaşlar, gördüğünüz kadar dışarılardasınız gibi gözüküyor. Ya sosyalsınız ya da dışarılara doğru bir gidiyorsunuz gibi bir durum mu var yoksa? Bir bakalım, bir bakalım. Haberleriniz var, dışarıdan çok konuşmalar var arkadaşlar. Ee, fazlasıyla bir dedikodu olabilir. En fazla aile içinden değil de dışarıdan e, müdahale etmeler olabilir, konuşmalar olabilir, dedikodular olabilir gibi gözüküyor. Yani gezdiğiniz yerde konuşuluyorsunuz, gittiğiniz yerde konuşuluyorsunuz. Yani böyle oturduğunuz konuşuluyor, söyle, söylediğiniz konuşuluyor. Yani konuşuluyorsunuz gibi bir durum var bugünlerde. Biraz e, bahsediliyorsunuz. E, yani artık elma veren ağaç mı taşlanır artık bilmiyorum. Yoksa buradaki durum <laughs> niye bu kadar konuşmalarını e, yoğun bir şekilde yaşıyorsunuz? Yani bakın bir de yola doğru gideceksiniz. Bir de bekleyeniz var, yani bir yola doğru iki kişi gidecek. Bir de bekleyeniz var gibi gözüküyor yine. Bir yolculuk mu, tekrar bir yolculuk mu gözüküyor bilemem ama böyle bir durum çıktı. Evet, burada baktığımda tam böyle artık ben hani hayatınla ilgili bir karar alacaksın gibi gözüküyor. Bu karar belki de hayatında bu zamana kadar bile geç kaldım bu karar almakta. Artık hayatımda bir karar alacağım ve bu kararı bir de bir üç kişiyle konuşuyorsun, gündeme getireceğim. Veya işte bu üç kişiyle bir birlik olup bu e, mevzuyu veya konuyu biraz daha e, detaylı bir şekilde ince, in, inciğine cinciğine inceleyeceğim diyor olabilirsin gibi gözüküyor. Evet, e, burada bir deve kuşu ve deve kuşu böyle her an yem mi arıyor? Yoksa e, bir konu hakkında bu şeye toprağa başını mı gömmek istiyor? E, bilemiyorum ama e, burada ya da gömmek için bir yer mi arıyor? E, deve kuşu aslında berekettir. Kısmetinin, nasibinin e, iyi olacağını gösterir ama e, deve kuşu bir şekilde e, yürümeye çalışıyor. Aslında bir yol bulmaya çalışıyor gibi geldi bana. E, nasibin aslında sana doğru, haneye doğru gelen bir nasip var diyor burada. E, bu durum gelirse senin yani hayatında büyük bir e, sağlamlığa doğru götürebilir. Büyük bir e, maddi bakımdan bir artışa doğru e, götüreceğini düşünüyorum. E, ayrıyeten bir iş görüşmesi olabilir ya da işinle ilgili karşında e, patronun, amirin olabilir, e, çağırıp seninle bir konuşabilir ve aylığına bir zam, e, artış geleceğini gösteriyor e, bu konuyla ilgili.
e, sevinebilirsin gibi de durumları gösteriyor. E, aile içinde daha böyle e, daha fazlasıyla e, aslında bu durum tabii ki hem hane içindeki e, aileyi sevindirecek hem e, seni sevindirecek. İşte memnuniyet diyelim, karşılıklı bir e, memnuniyete doğru götürecek gibi gözüküyor. Evet, burada baktığımda e, nasıl söyleyeyim, bir kaybolmuş hissettiğinde, bir girdim de gir, bir girgatın içine girdim ama nasıl olacağını bilmiyorum. Buradan nasıl çıkacağımı da bilmiyorum dediğin anda, e, yani öyle bir durum olacak, öyle bir şey gelişecek ki ya ben nasıl oldu da aha sonuca gelmişim veya nasıl oldu da bu durumdan nasıl çıktığını bile anlayamayacağım bir durumla böyle şok içinde kalacaksın gibi gözüküyor. Evet, yine baktığımda yani böyle daha evcimen olabilirsin, daha yuvanı, evini düşünen olabilirsin, daha onların titizlikle davranabilirsin, daha yuva kurmak isteyebilirsin. Ya bu konuda da yıldızının çok parlak olacağını düşünüyorum. Çünkü önün çok aydınlık, çok parlak ve ayrıca şanslı da hisset kendini. Böyle eşin veya sevgilinle romantik zamanlar geçirebilir, bir evlilik teklifi de alabilirsin gibi gözüküyor. Hediye alacağın gözüküyor. Çiçek olabilir veya güzel bir hediye alacaksın. Kendini çok önemli hissedeceksin, çok değerli hissedeceksin. Yani çok sevineceksin gözüküyor. Bugünlerde biraz arkadaşlarınla, dostlarınla buluşabilirsin. Bir düğün, dernek veya bir oynama, bir kutlama olacağını gösteriyor. Bu çevreyle ilgili özellikle. Bu işte arkadaş, dost çevresi olabilir ya da ne bileyim sevdiğin bir insanın insanla olabilir gibi. Ki yani sevdiğin insan derken çok sevdiğin bir arkadaşın olabilir. Ee, böyle dört beş kişi yani bir arada böyle halay çekiyormuşçasına eğleneceğiniz, aynı frekansta olan insanlarla bir araya gelip bir kutlamanın olacağını ve bu kutlamada çok eğleneceğin gözüküyor. <laughs> Vallahi ne bileyim eller havada hop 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 e, dındırı dındırı güzel güzel bir oynayacaksın. Tey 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 gideceksiniz gibi gözüküyor. Güçleniyorsun yani e, Kova burcu. E, bir de burada güç e, güçleniyorsun gözüküyor. Kendini çok güçlü hissedebilirsin maddi bakımdan, özellikle kendini e, bu dönemde e, güçlü hissedeceksin gibi geliyor. Yani çok güzel bir veya bir güç e, elde edeceksin. Yani bu konuyla ilgili özellikle gözüküyor. Evet, bir temiz haberim var. Güzel bir aydınlık çıkacağın bir süreç var. Yine burada bakın üç dört kişi bir araya toplanmış bir konuyla ilgili bir konuşma var. Ee, Ondan sonra ya bir, bir kalabalıkta bulunacağın gözüküyor ama bu yani böyle korkacak bir kalabalık olmayacak. Güzel bir kalabalık olacak. Yine böyle baktığımda böyle hep beraber belki bütün herkesle birlikte çıkacağınız bir yolculuk da olabilir. Gideceğiniz, ailece karar verip gideceğiniz bir yolculuk da olabilir. Bir yere gidebilirsiniz. Bir arada bir konu durumu çözebilirsiniz. Yani burada biraz daha e, kim başı kim çekiyorsa e, gerisi ona uyacak gibi gözüküyor. Anlatabildim mi bilmiyorum. Başı kim çekiyorsa gerisi gelecek. Herkes o kişiye doğru uyum sağlayacakmış gibi bir durum olacak. Biraz dalgalısınız. Gönül bakımından biraz duygularınız çok dalgalı. Çok böyle e, duygularınız çok romantik duygular yaşayabilirsiniz. Karşınızdaki kişiye çok romantik duygular e, geçirebilirsiniz. E, burada birbirinize bakın, el kol uzatıp destek çıkabilirsiniz. E, destek ya da görebilirsiniz gibi de gözüküyor. İki vakite kadar ya biraz gözler üzerinizde olabilir. İki göz çıkmış, gözleniyor olabilir, izleniyor olabilirsiniz. E, gözetleniyor olabilirsiniz. Beğeniliyor olabilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Nazara dikkat edin biraz. Ee, özellikle bu süreçte. E, ayrıyeten iki gün iki vakite kadar gelecek iki haberi de iki kısmeti de nasibi de söyleyebilirim buradan sizin için. Evet. Bir bakalım arkadaşlar, tarot size bu süreçte ne söyleyecek arkadaşlar. Evet, asılan adam çıktı. Korkmayın arkadaşlar. Asılan adam burada diyor ki işte ya biraz hareketsiz kalmak isteyebilirsiniz. Biraz olaylara hiçbir tepki vermek istemeyebilirsiniz. Ee, veya bazı şeyleri askıda bırakmış, askıda bırakmak isteyebilirsiniz. Ee, kendinizi biraz burada kendim işte bıraktım her şeyi biraz akıcı bıraktım diyebilirsiniz. Artık hiçbir hareket yapmayacağım, eyleme geçmeyeceğim diyebilirsiniz. Burada diyor ki işte sizi hareketi bir süre böyle kalacaksınız ama şu anda böyle kalacaksınız ama öyle bir bakış açınız gelişecek ki ve bakış açınızı değiştirdiğinizde hayat sizin için o sırada işte bambaşka bakmaya doğru götürecek. Siz artık hayata bambaşka bakacaksınız. O boyuta geleceksiniz diyor sizin için.
Güzel dedi. Evet, yine burada bir böyle bir kartla beklemiyordum. Belki de biraz yakınlarınızdan birileriyle ilgili hiç beklemediğiniz bir tepki alabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz bir davranışla karşılaşabilirsiniz. Bu durum sizi biraz daha hareketsizlikten çıkayım mı çıkmayayım mı veya çıktı, çıkmak istedim ama tekrar bir keşke hiç çıkmasaydım dedirtebilir gibi bir durum yaşayabilirsiniz derken sonunda çok güzel bir şekilde sevdiğiniz kişi tarafından öyle bir destek göreceksiniz ki aranızda öyle bir uyum olacak ki belki bu durumu size unutturacak. Yaşadığınız bu durumdan sizi çıkarttıracak, alacak, götürecek sizi böyle bambaşka yerlere götürebilir. İşte baş başa geçireceğiniz, kutlayacağınız, kendinizi özel hissettirecek, işte kendinizi önemli hissettirecek belki de bu süreçte. E, duygularınız kabartacak, kendi birbirinizle uyum içinde. E, bu ne kadar özlemişim baş başa olmayı, ne kadar özlemişim dedirtecek. Güzel bir e, yere gidebilirsiniz. Güzel bir e, mekanda baş başa geçirebilirsiniz gözüküyor. Ama e, tabii ki geri geldiğinizde yine bir e, tartışma, belki de kendinizi savunma, e, yine gardınızı gösterme, yerinizi e, herkese karşı belki işte efendim e, ben çok güçlüyüm, herkesle savaşabilirim. E, öyle bir kalkış e, yapacaksınız ki hiçbir şey sizi korkutmayacak. Gelin gelin bakalım üzerime, gelen gelen varsa göreceği de var diyeceksiniz. Ve siz burada herkesi yenme gücünü sevdiğiniz kişiden alacaksınız gözüküyor. Evet derken işte diyor, işte diyor, Aslan altılısı diyor ki burada. Tabii ki alırsın, tabii ki alırsın. Sen çünkü burada öyle bir e, başarı, öyle bir üstünlük göstereceksin ki, öyle bir başarı elde edeceksin ki bu başarı seni belki de hiç beklemediğin kadar e, kendini özel hissettirecek. E, belki de ilişkilerinde, belki e, yardımları, yardım yaparak, belki destek vererek, belki topluluk tarafından kabul görerek başarını destek e, göreceksin diyor. Başarının e, toplum tarafından belki gözükecek, toplum tarafından e, onaylanacak, onay alacaksın diyor. İşte diyor o sırada harika kapıların açılması, yeni fırsatların açılması, parayı elinden tutacaksın. Şans senden yana olacak. E, kaderin burada seni destekliyor. Şanslı hissettiğin, belki de talihin döndüğü, şansın döndüğü, Artık çarkın senin için döndüğü bir süreç eline geçecekmiş gibi gözüküyor. Hem çevren tarafından hem sosyal çevren tarafından daha çok takdir göreceğin bir süreç içindesin. Burada başarıyı da kaçınmaz olacak. Başarı başarıyı getirecek. Başarı sana güveni getirecek her şeyden önce. Kendini güvenli hissedeceksin. Para konusunda da gayet şanslı süreçler seni bekliyor gözüküyor. Kova burcu, kendine çok çok iyi bak. Sevgiyle kal, hoşça kal.